Nerede benim dedemden miras kalan silah? Heh, işte burada. Şimdi bu kırık silah gideceğim satacağım. İnşallah güzel bir para teklif ederler. Bayağı da güzel bir silah çünkü. Kimse de yok bence. Baksanıza çok özel. Gold, altın rengi. Gideyim de satayım bakalım. Aha, keşke kırılmasaydın da seni satmasaydım ya. Çok seviyordum seni. Neyse, koş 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 koş. Merhaba Ali Usta. Ay bu ne? Ay bu ne be? Bu ne be? Ee, merhaba.
Merhaba, hoş geldin. Buyurun buyurun, geçebilirsiniz içeriye. Ee, benim amcam burada çalışıyor da vefat ettiği için artık o burada olmayacak.
<gasps> Nasıl? Ali Mustafa vefat mı etti?
Ee, evet, birazcık e, öyle oldu. <laughs>
Aa, başınız sağ olsun. Allah rahmet eylesin.
Rica ederim, rica ederim. Ay teşekkür ederim ya. Neyse, ne için gelmiştiniz?
Hmm, ben buradan şey soracaktım. Ali Musta da yok ama e, artık sen buraya bakacağına göre ben de bir tane çok eskilerden kalma böyle bir silah vardı. Hmm, bunu nerede satabilirim? Siz biliyor musunuz?
Aa, bu silah çok güzel. Ben bu silahı kendime alabilirim. Ee, karşılığında da üç tane silah verebilirim sana.
Üç tane silah mı? E, bakabilir miyim silahlara?
Tabii tabii bakabilirsin. Ee, hangileri? Bunu verebilirim, bunu verebilirim ve bir de bunu verebilirim.
Vay canına. <gasps> M dört. Bu ne? Pistol. Bu ne? Hand cannon. Bu ne be? Bunu bilmiyorum. Pompalı. Böyle herhalde böyle ta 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 vurduğumuz bir silah. Bu da arkadaşlar tabanca. Tamam. Tamam o zaman ben gidiyorum. Çok teşekkür ederim. Bu arada ismin neydi?
Ee, benim ismim Elif.
Memnun oldum Elif. Görüşürüz, kendine iyi bak. Çok sağ ol.
Rica ederim. Tekrar bekleyin. Görüşürüz.
Görüşürüz görüşürüz. Çıkalım bakalım şuradan. Vay be, bir sürü silahım oldu. Ee, peki ben şöyle bir şey yaparım. Nasıl olsa bu kafem işlemiyor bayağıdır, bomboş. En iyisi ben bu kafeyi tabii ki de silah dükkanı yaparım. Bu üç tane silah satarsam güzel bir paraya, ondan sonrasında daha güzel silahlar alır ve onları da daha pahalıya satarım. Bence alan olur. Bir şansımı deneyeceğim en azından. Yoksa yapacak başka hiçbir işim yok. Kır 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 kır. Hemen burayı silahçı dükkanına çevireceğim. Şunu da kır. Burada sandığa silahlarımı koymayayım vallahi. Kimseye güven olmaz. Kapıyı da kapat. Ay yanlışlıkla tuşu buraya koydum. Şunu al. Şurayı da kapat. Tamam. Şuraya da bir tane yazı yazacağım. Silah dükkanı diye. Bence çok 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 güzel müşteriler gelecek. Şu panjuru da düzeltmem lazım. Burası kepenk midir nedir? Bozulmuş, burayı da düzelteyim hemen. Şu masaları da kırdım mı? Bence gayet güzel oldu. Burası da kalsın. Vay be, çok havalı oldu. Tamam tamam. Şimdi şu kapıyı aç. Bakayım şuraları düzelt. Bu yerlere ne olmuş böyle? Kırılmış her yer. Şuraya da silahları. Aa, aklımda çok iyi bir fikir var. Şu tabelalar neredeydi? O tabelalara silahları asacağım ki müşterileri... E, e, kim o? Kim o? Merhaba. Allah Allah, kapı açıldı ama. Neyse, bir tane tabela var. Tabelalara silahları yapıştır. O kim be? Ee, merhaba köylüler. Ne oldu, bir sorun mu var?
O merhaba ya. Silah satılıyormuş burada da.
Silah mı satılıyormuş? Allah Allah.
Daha açmadım dükkanı. Kim silah sattığımı söyledi.
Ben almak istiyorum. İlk önce ben geldim.
Hayır, ilk önce ben geldim, sen git.
Hayır, ilk önce ben geldim, ben alacağım.
Ya ben alacağım diyorum, Allah Allah.
Tamam tamam ikinize de vereceğim. Bir saniye köylüler. Bir saniye daha açılmadık. Şöyle birazcık geri çekilirseniz. Şu panjuru kapat. Allah Allah, bela mıdır nedir bu köylüler? Şuraya tabelaları koymadan da geldiler. Neyse ben en iyisi bunları şunları çok iyi bir fiyata kakalayayım. Ee, köylüler bakın şöyle bir pompalı gibi bir silah var. Taş böyle taş atıyor. Bir tane de şöyle bir silah var. Ta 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 taramalı. Ay pardon köylü.
O ne yapıyorsun ya? Amma iyi vuruyormuş he.
<laughs> Evet bir de şöyle bir tabancam var köylüler. Hangisini istersiniz?
Oo, ben şu taramalı istiyorum.
Ben de şu tabancayı istiyorum.
Tabii tabii. Oo, oo, şöyle vereyim. Tabii hemen alın böyle. Buyurun buyurun. Şöyle al bakalım sen de şu tabancayı köylü.
Oo, çok teşekkürler, görüşürüz.
Ay çok teşekkürler, görüşürüz.
Görüşürüz köylü, görüşürüz. Allah tövbe tövbe. Deli midir nedir bunlar ya? Kapımda kapayım da şöyle. Ha teşekkürler köylü. Parayı almayı unuttum ya. Bakın arkadaşlar. Neyse siftah yaptık. Şimdi sırada köylüler, yalnız burada ateş açma açmazsanız yalnız çok iyi olur.
Oo tamam, gidiyorum ya.
Ha iyi be. Sinirlerimi bozdular. Neyse şimdi şuraya tabelalarla arkadaşlar gidip şu paralarla daha güzel silahlar alacağım. Sonra tabelaları silahları yapıştıracağım ve bir sürü müşterim olacak. Hadi koş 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 koş. Elif, Elif burada mısın?
Ay merhaba ya, bir saniye tatlım. Ha e, şöyle yapalım, ben sana birkaç tane silah daha vereyim, sorun yok, duydum.
Ay çok teşekkür ederim ya. Arkadaşlar yaşasın be. Bir sürü param var benim. Elif bunlara ne kadar geliyorsa silah o kadar istiyorum.
E tabii e, bir tane daha geliyor galiba, bir tane daha vereyim.
Ay çok teşekkür ederim ya. Çok şekersin sen.
Hayır, ben şeker bir kız değilim.
Ee, iyisin yani, tamam Elif. Oo, bu ne? Aa, bomba. Aa, bomba arkadaşlar. Var ya bu bombaları almak isteyen çok kişi olacak. Görüşürüz Elif, kolay gelsin. Koş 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 koş. Hmm, baksanıza köylüler hala etrafta dolanıyor. Koş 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 koş. Gidip şimdi arkadaşlar şuraları çerçeve yapıştıracağım. Şu çerçeveler neredeydi ya? Şu çerçeveleri bulayım bir. Heh buldum. Arkadaşlar şu çerçevelere... Tüh ya gitti. Tekrardan yazayım. Heh şu çerçevelerden alacağım şimdi. Buraları silahları koyacağım ve herkes almak isteyecek. Ama gerçi buradan da çalıp giderler şimdi. En iyisi ben buraya koymayayım. İçeri tarafı koyayım. İçeri taraftan da gözükür nasıl olsa. Şöyle şuralara koyacağım. Bir tane bomba buraya, bir tane buraya. Hatta bombayı değil de bir tane silah koyayım. Bir tane silah da şuraya koyayım. Oo çok havalı oldu he. Şuraya da bir tane silah koyayım. Hangisinden koymadık? Şu pompalıyı koyacağız. Başka ne var? Ha tamam, bir de şu silahımız varmış. Tamam. Şöyle iki tane bombayı kendimde bırakayım. Tamam arkadaşlar. Bu kadar eşyamız var. Şimdi şunları koy. Bunları da koy. Tamam. Köylüler şimdi dükkanı açıyorum. Gelebilirsiniz. Ay tuşum kırıldı. Neyse. Ee, ben burayı nasıl açacağım? Aa galiba bir tane daha var düğmem. Heh tamam. Gelebilirsiniz köylüler.
Sakın ses yapma, gel bu taraftan.
<laughs> Bu ne? Ay hırsızlar gelmiş. Gidin bomba atarım size. Gidin. Allah arkadaşlar. Gelsene gel gel gel. Oh tamam tamam tamam. Yok bir şey yok bir şey. Ya alın bakayım size. Arkadaşlar çatışacağız mecbur. Gelin bakalım neredesiniz? Şöyle yukarı çıkarım sessizce. Bakayım neredeler? Ya ay eyvah. Arkadaşlar bunlar çok vuruyor be. Ya vuramıyorum. Eyvah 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 eyvah. Bomba bomba. Ya al bakayım sana, al bakayım. Oo tamam, teki bitti. Arkadaşlar çerçevelerimi kırmışlar. Şunu da al şöyle. Heh, gel bakalım. Diğer hırsız nerede? Şuradan şöyle dolan dolan dolan. Nerede be bunlar? Arkadaşlar arkamdan bir yerden çıkmasın da. Kaçtı mı ne yaptı? Dükkanın kapısını kapayım da. Heh, uzakta bir yerde. Gel bakalım sen de hırsız. Polis! Ay Elif pardon sen misin? Oh çok korktum. Elif yardıma gelmiş. Tamam bakayım başka başka hırsız var mı? Heh şurada Elif, şurada şurada. Şş, ev öleceğim. Hop şöyle aşağı indim. Şimdi göreceksin sen. Koş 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 koş. Nerede? Elif. Oh tamam çok teşekkür ederim ya.
Ay tamam tamam yok bir şey. İstersen bir polise şikayet etsem bunları.
Yok yok gerek kalmadı. Oh, arkadaşlar silah dükkanı şey silah dükkanımın olması da bayağı bir sorun çıkartıyormuş. İlk günden böyleyse ikinci gün ne yapacağım kim bilir. Şuraya şimdi silahları koymayacağım. Bunları buradan alacağım. Vazgeçtim, buraya hiç silah koymayacağım. Şunu da al, şunu da al. Maket silah koyarım bu saatten koya sonra koyarsam. Şunu da al. Bakayım camımı kırmışlar ya. Gidip de cam alayım şu Elif'ten. Cam da vardır herhalde. Burada kek kurabiye kalsın yeter. Elif, Elif. Ay köylü geldi. Ne oldu be köylü?
Aa, merhaba ya, ben senden silah almaya geldim abla.
Abla mı? Sen kaç yaşındasın?
Ee, on beş.
on beş mi? Git be. on sekiz yaşının altından küçüklere silah milah satışı yoktur.
Aa, silah istiyorum. Benim silah var işte.
Ne hayır yok, ben satamıyorum maalesef.
Silah istiyorum dedim.
Tamam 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 tamam. Ee, al be, al sana silah.
Aa, çok teşekkürler. İşte parası. Bu ne be? Bunun mermisi yok.
Mermisi mi yok? Başka silah yok bende.
Hayır, bana silah ver. Parasını verdim.
Yalnız çok az para verdin. O zaman bunu veririm sana. Al bakalım bu.
Aa, bakayım. Aa, bu çok güzel. Görüşürüz.
<laughs> Mermisi olmayan silah sattım. Çaktırmayın arkadaşlar. Görmedi. Elif Elif ben sana biraz daha para versem bana birazcık daha silah satar mısın?
Hmm, tabii ki de. Bir saniye. Hmm, tamam. Birkaç tane daha verebilirim bu paraya.
Teşekkür ederim Elif. Kerem komiser şuradan bir bakayım da. <gasps> Karakolda hiç polis yok. İnşallah başıma bir şey gelmez. Arkadaşlar sizler de o sırada videoya like atmayı kesinlikle unutmayın ha. Bir de hiç abone olmuyorsunuz. Çok üzülüyorum ben. Lütfen abone ol tuşuna da basmayı unutmayın. Heh, alayım bakalım şunları. Teşekkür ederim Elif.
Rica ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz görüşürüz. Elif benim ismimi hiç sormadı ya. Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Siz Elif'e benim ismimi söylersiniz yorumlarda. Şöyle geçelim bakalım. İnşallah bugün çok iyi bir müşteri gelir de bütün silahları satarım böyle. Hadi bakalım gelin müşteriler. Ay cam almayı unuttum. Aa adam gitti de gelmedi ya. Silahçı silahçı en güzel silahlar bende.
Aa, o ses de nereden geliyor? Allah Allah.
Buradan buradan. Gelin müşteriler gelin. Hah gel arkadaş gel. Bakın böyle silahım var, böyle silahım var, böyle silahım var. Bir sürü silahım var.
Oo, ben hepsini alırım. Ben bir dakika bütün paralarımı sana vereceğim. Bir sürü bir sürü istiyorum.
Oo, <gasps> vay be, zengin mi oldum yoksa? Al bakalım. Al bu da senin olsun, bu da senin olsun. Bakayım kaç para verdi. Oo, biraz daha verirse arkadaşlar hepsini verebilirim. Bu az olmuş. Eğer biraz daha param varsa hepsini satabilirim.
Tabii tabii bütün hepsi senin olsun. Ee, bir dakika nerede benim paralarım? Eyvah param kalmamış. Aa, burada var birazcık. Bir dakika hemen veriyorum.
Oo, arkadaşlar şu parayı da al şuradan şöyle. Ha, alıyor musun hepsini? Oo, bu da senindir. Tamam bakayım, bu da senindir. İşte bunların hepsini alabilirsin. Gel bakalım buraya. Gel gel, bunlar da senin. İşte bak. Bu da senin, bu da senin. Tamam bu kadar da işte.
Oo, diğeri sana geldi ama.
Dur dur ağlama. Tamam al bakalım, bu da senin olsun.
Oo, çok teşekkürler, görüşürüz.
Görüşürüz görüşürüz. Vay be arkadaşlar baksanıza on bin dolarım oldu. Bir sürü dolarım oldu. Vallahi on dolardan on bin dolar nasıl katladım parayı? Çok iyi katlamadım mı? Şimdi başka müşterileri bekleyeceğiz bakalım. Hatta gidip bir, biraz daha silah alayım. En son silahlarımı da alayım. Bugün de bu kadar silah satışım yeter bence. Çok zengin oldum zaten. Elif Elif ben birazcık daha silah istiyorum. İşte bu paraları ne kadar çok geliyorsa.
Aa, bayağı para etmiş bunlar. Ee, elimdeki son silahları vereceğim sana.
Aa, <gasps> ne yapacağım? Başka nereden silah alacağım ben? Bir tane kalmış bende de. Başka da silahım yok arkadaşlar. Neyse. Hah, Elif bir sürü silah veriyor bana. Oo, oo. Elimdeki son silahlar dediklerine bakın arkadaşlar. Şunu koy, şunu koy. Bir sürü silahım oldu. Şunu da koy, bunu da koy. Oo, tamam teşekkür ederim. Yeter bu kadar Elif. Vay be arkadaşlar. Vallahi bu sefer parayı vurdum. Bu sefer zengin oldum. Gerçekten zengin oldum. Hemen gideceğim. Silahlarımı satacağım. Arkadaşlar gelin gelin. En güzel silahlar bende. Çiçi A K M, Uzi, Muzi, taramalı tüfek hepsi bende.
Oo, geliyoruz geliyoruz. Gel bu taraftan bu taraftan.
Aha geliyorlar. Bu ne? Yo, Elif geldi. Ne oldu Elif?
Ben şuraya cam takacağım da. Şuraya da takacağım, buraya da takacağım.
Ay teşekkürler ederim. Çok sağ ol. Bu ne? Bir tane kitap gelmiş. Nasıl bakacağım ben bu kitaba? Bakamıyorum da şu silahların birazını şuraya koyayım arkadaşlar. Heh, bakayım Elif ne yazıyor kitapta? Şöyle açtım bakalım. İzin belgeniz var mı? <gasps> Kerem komiser. Eyvah, şurayı kapat hemen. Sakın ses yapma Elif, gel kaç. Arkadaşlar yakalanmadan bir an önce eve saklanmam lazım. Zengin de oldum nasıl olsa. Yeter bence bu kadarı. Tamamdır. Yarın farklı farklı silahlar satmaya devam ederiz. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sizler de kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, öpüyorum. Bay bay.